Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte nefis, lezzetli, bir o kadar da doyurucu bir tarif yapacağız. Öncelikle malzemelerimi sıralamak istiyorum. Kesinlikle denediğiniz zaman pişman olmayacaksınız. Büyük boy borcam kullanıyorum. Büyük boy borcamda yirmi dört adet dilim çıkıyor. Öncelikle tatlımızı yapmak için muhallebimizden başlıyoruz. Muhallebi için altı su bardağı süt, bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağı nişasta, üç yemek kaşığı da un ilave ettikten sonra topaklanmayı önlemek için ocağa almadan önce iyice karıştırıyoruz. Malzemelerimizi güzelce erittikten sonra ocağa alıyoruz ve hiç durmadan çarp-, çırpıcı yardımıyla karıştırmaya devam ediyoruz. Bu şekilde puding kıvamına geliş-, gelinceye kadar pişiriyoruz. En son puding kıvamına geldikten sonra ocaktan almadan önce içerisine bir yemek kaşığı margarin veya tereyağı ve bir pakette şekerli vanilin ilave ediyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Ocaktayken sürekli karıştırırsanız topaklanma olmayacaktır. Eğer ki topaklanma olursa ocaktan aldıktan sonra bir blender veya çırpıcı yardımıyla karıştırarak topaklanmaları giderebilirsiniz. Ben burada iki buçuk paket sade petibör bisküvi kullandım. Eğer dilerseniz kakaolu petibör bisküvi de tercih edebilirsiniz. Tüm bisküvilerimizi mutlaka sütle ıslatarak borcamımızın dibine yerleştiriyoruz. Eğer borcamınız yoksa orta boy bir fırın tepsisinde de yine aynı şekilde tatlınızı, pastanızı yapabilirsiniz. Şimdi bisküvileri dizdikten sonra kremamızı üzerine döküyoruz. üç kat için tam yeterli geliyor. Kesinlikle tereddüt etmenize gerek yok. üç kat için dolu dolu kreması yeterli. En son kata zaten krema dökmüyoruz. En son dördüncü katı dizdikten sonra sütle ıslattıktan sonra diziyoruz. Onun için de buzdolabında üç saat beklettikten sonra bir ganaj hazırlıyoruz. Çikolatalı ganajımızı da en son kata döküyoruz. Daha sonrasında tekrar bir saat kadar daha buzdolabında bekletip servis edebiliriz. Bu arada buzdolabında bekletirken mutlaka bir streç film veya buzdolabı poşetiyle üzerini kapatmanızı tavsiye ederim ki muhallebiniz kurumasın diye. Şimdi üstlere doğru borcam genişlediği için şu arada kalan boşlukları da bisküvileri parçalayarak dolduruyorum. Bu arada bekleyen muhallebiniz katılaşırsa çırpıcı yardımıyla iyice karıştırarak eski halini almasını sağlayıp tekrar üzerine dökebilirsiniz. Üçüncü katımız da bittikten sonra dördüncü kat için bisküvilerimizi ıslatacağız. Üzerine dizeceğiz ve daha sonrasında buzdolabında iki saat üç saat kadar dinlenmeye alacağız.
Biz, biz buzdolabında pastamızı bekleyeceğiz.
Evet, şimdi birkaç saat buzdolabında pastamız bekleyecek. Ganaj için gerekli olan malzemeler iki yüz milim krema, bir Türk kahvesi fincanı süt, iki pakette bitter çikolata. Öncelikle iki yüz gram kremayı ve bir Türk kahvesi fincanı sütümüzü bir tavanın içerisine alıyoruz. İyice ısınıncaya kadar ocakta bekletiyoruz. Yalnız kremayı kaynatmıyoruz. Sadece bitter çikolataların içerisinde eriyebilmesi için iyice ısınması gerekiyor. Bitter çikolatayı eritecek kıvama geldiğinde ocaktan alabiliriz. Kremamız ısınırken biz de bitter çikolatalarımızı hazırlıyoruz. Şu an yeterince ısındığını düşünüyorum. O yüzden ocaktan aldım. Hazırladığım çikolataları içerisine döküyorum. Parçalara ayırdım. İyice erinceye kadar karıştırıyorum. Evet hanımlar, şimdi ganajımız hazır. Buzdolabından tatlımızı alıyoruz ve son katını olarak üzerine döküyoruz. Daha sonrasında tekrar buzdolabında dinlenmeye alıyoruz. Şimdi tatlımız hazır. Bir saat kadar buzdolabında dinlendikten sonra dilimleyerek servis edebiliriz. Evet, şimdi servis edilmek için hazır. Dilimleyeceğiz. Üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. İsterseniz Hindistan cevizi dökün, isterseniz ceviz dökün. Bu da sizin tercihinize bağlı. İsterseniz de sade sunum yapabilirsiniz. Gerçekten çok çok lezzetli. Ben dayanamadım, köşesinden tadına baktım. Mükemmel bir tatlı. İnanın denediğiniz zaman siz de çok beğeneceksiniz. Bu şekilde dilimlediğiniz zaman tam yirmi dört dilim çıkıyor. Misafirlerinize gönül rahatlığıyla servis edebilirsiniz. İkram edebilirsiniz. Her dilimledikten sonra peçete yardımıyla bıçağımızı temizliyoruz. Bu şekilde daha rahat dilimlenmesini sağlıyoruz. Yumuşacık kıvamıyla hem gözümüze hem de damak zevkimize hitap eden bir tatlı. Yetişkinlerin de çocukların da çok severek, beğenerek yiyeceğini düşünüyorum. Evet hanımlar, şimdi tatlımız hazır. Kıvamını görmeniz için bu şekilde sunum yapmayı tercih ettim. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, denediyseniz aşağıdan yorum kısmından bize yazmayı unutmayın lütfen. Aşağıdaki yorumlarınızı tek tek okuyorum ve elimden geldiğince geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Beğen tuşuna basmanız için bizim için de çok önemli. Hem moral motivasyonumuzu arttırıyor hem de bize destek olmuş oluyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.